Hocam Müslüman olan birisi büyük günah işlerse kafir olur mu?
Evet. Evet. Ya, günah işlemek kafir değildir. Küfür değildir ancak şey vardır. Allah'ın emrinde mesuldür. Ayrı bir şey. Yani fakat büyük büyük bir günah da olsa kesinlikle işlediği için kafir olmuyor. Kafir olmuyor. Ancak bir inkar ederse, mesela zina etmek halaldir dese o zaman kafir olur.
Tamam.
İşlemek ayrı bir şeydir, inanmak ayrı bir şeydir.
İnanmak?
Yani şayet eğer bir sabit bir şey var ise, hüküm var ise, sabit olduğu halde inkar ederse kafir olur. Ama sabit olduğu halde mesela zina haramdır, içki içmek haramdır. Ne yapıyor? İçki içti, zina etti, kafir oldu diyemeyiz.
Tamam.
Günahkar oldu.
Tamam.
Ancak inkar meselesi vardır.
Evet hocam.
Evet.